Keselim abi, diş aşınması değil. Ee, diş aşınması değil.
Problem değil.
En baştan başta mı anlatacağım?
En baştan anlat.
Abi ne diyorsun sen? Bu bitmez bir, bir günde.
<laughs> İşte bunu söylemeniz için böyle bir soru.
Ben sabaha kadar konuşurum bak. Abi bitmez abi. Her seferinde her hata yaptığımızda baştan mı alacağız? Şöyle, şimdi bunu yaptırmak zorunda değilsiniz tabii. Yaptırmak zorunda değilsiniz. Yaptırabilirsiniz. <laughs> Yaptırırsanız iyi olur. <laughs> Genelde gülüş tasarımı diye bir şey varmış. Nedir bu diye önce sorarlar. Nasıl yakışacağını, yakışır mı bana, bana olur mu diye sorarlar. Eğer uygunsa, ki çoğu vakada uygun, eğer dişlerde çok aşırı çapraşıklık veya bir hastada bir parafonksiyon dediğimiz işte bir puro içme, kürdan çiğneme, pipo içme, kalem ısırma, günlük hayatta bilincinde olmadan yaptığı bir hareket veya dişlerin formları o kadar iyi değildir ki tetetet kapanış vardır. O zaman tabii e, hastaya olumsuzluklar önceden anlatılır. Böyle durumlarda e, bu estetik restorasyonların veya laminaların e, kırılabileceği, düşebileceği veya bir dezavantaj olabileceği önceden hastaya anlatılır. Kabul edildikten sonra da tedaviye yapılabilir, başlanabilir. Burada hastaların en çok sorduğu soru, dişlerim kesilecek mi? Çünkü bir inanışa göre dişler kesilmeden de yapılabilir bu. Hakikaten de yapılabilir bu dişler kesilmeden. Bu her vakada mümkün olmuyor maalesef. Dişler kesilip de yapılabilir, kesilmeden de yapılabilir. Ama genelde bir madde dişten kaldırılabilir. Mecburdur bu. Ee, aksi takdirde overcontour dediğimiz çok fırlak, çok böyle dışarı çıkmış dişler meydana çıkabilir. Hastalarımız genellikle estetik amaçlı gelir Hollywood Smile'da. Yoksa fonksiyon olarak herhangi bir sıkıntıları yoktur. Yemeklerini güzel yerler. Sadece estetikten şikayetçilerdir. Yani daha güzel gözükmek isterler. Bir kere Hospitadent'in en büyük farkı inanılmaz deneyimli ve işinde uzman bir ekip olarak çalışmaktır. Burada sadece diş hekimi olarak konudan bahsetmiyorum. Bu bir ekip işidir. Ekibin içerisinde en ufak çalışanından, yani asistanlarımızdan, laboratuvardan ve hekimden bahsediyoruz. Ve sistemden bahsediyoruz. Çok deneyimli bir ekibin olmasıdır bu işte. O kadar çok vaka yapılmıştır ki artık çıkabilecek bütün sorunlar göz önünde bulundurularak hastaya minimum sıkıntı verecek şekilde bu tedavilerin yapılmasıdır. Hospitadent'in en büyük farkı budur. İkinci en büyük farkı da yapılan işin arkasında durmamızdır. Örneğin bir tedavi, bir protetik tedavi, bir lamine tedavisi yapıldığı zaman genel anlamda hastalar birkaç ay sonra veya birkaç yıl sonra yaptırdıkları dişten belli bir muhatap bulamıyorlar. Fakat Hospitadent öyle değildir. Ne zaman gelse Hangi zamanda gelse, isterse yıllar sonra gelse mutlaka karşısında aynı hekim olmasa bile aynı hekim tecrübesinde ve e, aynı hekimin yapabilecekleri kadar bir muhatap bulur ve sıkıntısı giderilir ve herhangi bir ücret de alınmaz.